Sağımda da bir kişi var. Korkuyorum o yüzden. Aa, Jaz'ı vurdum. Lan JAZZED. Ee, bu da Dolge mi? Arkamda var. Nasıl ölmez o? Jazz kalkmış. Lan bir beni salın. Dolgecim kusura bakma. Zaten Jazz gelip beni vuracak. Ha Jazz. Kanka JAZZED. Nasılsın? İsmail. İsmail. Ses de açmıyor ki. Kanka beni bir salın.
Yandı. Erkek oldu hemen.
Sen nereyi yaktın?
Ben burayı yaktım.
Ben de burayı yaktım zannettim.
Yok, burayı yaktım ben. Bu ne lan? Arka. Ya,
Canım yok ama. Abi hayır ya.
rahat rahat oyna.
Canım falan da yok. Canım basıp geleceğim sana.
Nasıl bir yerde kaldım la ben böyle? Geldi sana. Geldi sende şu an. Alt katta.
Lan sen dışarıda mısın?
Al.
Ben içeri girdim zannettim. Sol tarafa atlıyorum direkt İsmail.
Oğlum buradayım la. Abi nasıl duymaz, nasıl görmez?
O büyük ihtimal düştü, tekrar atladı.
Bu ne şimdi ya? Oğlum bana iyilik mi yapıyorsun? Vur be kardeşim. Vur be.
Lan bir salın lan. Bir loot atayım lan. Tamam onu baydılar. Güzel. Aa, oyun oynatmıyorlar. Şaka gibi. Tekrardan bunlar adam vurmaya başladı. Şansa bak ya. İsmail'e denk geldik. Headshot vurduk. Aa, iki kişi oynadı ona. Gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. Canım yok. Gidin. Neden herkes bana oynuyor arkadaşlar? Haritada tek ben mi varım? Yiyin birbirinizi. Yiyin birbirinizi. Bunlar, bunlar takım mı? Bunlar takım. Tamam, çok güzel, çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Burayı temizledik. Çok kötü kasıyor ama var ya, telefonum harbiden. Büyük ihtimalle burada. Aynen bak, o mamut burada. Araba. Öldüm lan.
Jazz. Büyük ihtimalle JAZZED. Belli yani. Direkt o molotoflar falan geldiyse. Yani yani yaktık maktık ama anca bu kadar arkadaşlar. Yani iksirimiz olsaydı ama gerçekten güzel şeyler olabilirdi. Yine de harbiden hasar atmışız ha harbiden. beş saat kit dönüyoruz arkadaşlar. Böyle bir oyun olamaz ki. beş saat kit basmayla uğraşıyorum.
Ne?
Yok sağda.
iki S yedi. Gir hemen. Yukarı çıkar.
Hayır ya.
Umarım o kutuya çarpmaz bomba. Çarptı.
Ne pas var iş. Hmm. Terbiyesiz seni.
Bu çocuk maç başı beni finishlemedi. Sırtını aldı. Acaba iyi niyetli mi kötü niyetli mi? Neyse eline sağlık. Kötü niyetli olsan da eline sağlık.
Ne kötü niyetli olsam bile biz iyi niyetliyiz. Drop düşüyor, gidelim istersen.